İçerik üretmeye yeni başlayan gayrimenkul danışmanlar için üç kritik uyarı. Çoğu gayrimenkul danışmanı içerik üretmeye başladığında aynı hataları yapıyor. Sürekli paylaşım yapmalarına rağmen ilgi görmüyor. Yanlış platformlara odaklanıyor ve en büyük hata, sadece satış yapmaya çalışıyorlar. Oysa doğru içerik stratejisiyle müşterilerin sana gelmesini sağlayabilirsin. İşte bunu başarmak için bilmen gereken üç kritik kural. bir. Önce güven inşa et. İnsanlar hemen seninle çalışmaz. Önce seni tanımaları, bilgine güvenmeleri lazım. Değerli bilgiler veren içerikler paylaş. iki. Ben satıyorum deme, sorun çözüyorum de. Sürekli ilan paylaşmak yerine alıcı ve satıcıların yaşadığı sorunlara çözüm sunan içerikler üret. Mesela ev alırken yapılan en büyük hata gibi. üç. İstikrarlı ol. üç beş gönderi atıp geri çekilme. Algoritma ve takipçilerin seni tanımalı. Haftalık içerik planı yap ve düzenli paylaşım yap. Uzun vadede farkı göreceksin.
Bu videoyu faydalı bulduysan hemen gayrimenkul danışmanı bir arkadaşına göndermeyi unutma.